Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Shadowgun Legends oynuyoruz ve şu an mükemmel bir videoyla daha karşınızdayım. Bağlanmadı niye? Neyse. Şimdi olur arkadaşlar. Bağlanır şu an. Kendi internetimde zaten ben halledeceğim, merak etmeyin. Arkadaşlar bu arada şu yüzen top var ya, şu ekranın üzerine bak, şu an oynatıyorum. Bunu ben kendim robota çevirdim. Robot kadına çevirdim. Yani çok güzel oldu ama o niye yok oluyor orada? Dikkat ettiniz mi? Değişik. Yukarıda mesela bug'a gidiyor. Dur bakayım. Al bunu her yere koyabiliyorsunuz. Oraya niye gidiyor? Ha. Yanda dursun ya. Yanda güzel duruyor. Arkadaşlar bu arada size bir şey diyeyim mi? Şu an var ya, öyle bir oynayacağım ki adamların içinden geçeceğiz, tamam mı? Arkadaşlar bu arada adamlar biraz böyle şey ya, uzaylı. İnsan değil yani. O yüzden zaten. Neyse ben bunu bir durdurayım. Siz bu kısmı görmeyin zaten. Bekleyecek bizi daha. Arkadaşlar başladık, hemen şunu aldık, tamam mı? Zaten oyundaki adım da Utku tire Korkmaz. Tire de şu alt, hani alt tire var ya o. İşte çizgi, alt çizgi işte. Tire deniyor ona. Neyse şimdi arkadaşlar dünyaya bir giriş yapacağız. Manyak gibi oynayacağız. Şuna bir gireceğim ben ya. Abi dakika, bu niye? Bu arada garip gözüküyor şey. Ha, tamam. Şimdi şu üstümde robot kadın var ya, o benim şeyim. O benim, ne derler ona? İşte kayıt alma şeyi. Kaydı ondan sayesinde alıyorum. Bir uygulama var, onun sayesinde alıyorum ama uygulamayı söylemeyeceğim. Niye söylemeyeceğim biliyor musunuz? Çünkü reklam yapmış olmayayım diye ben bilerek söylemeyeceğim. Yani sırf reklam yapmış olmayayım diye. Reklama giriyor çünkü, ondan sonra bu sefer de arkadaşlar neredeyiz? Ha, buradayız. Bakalım nereye gidiyoruz. Şu kadını şuradan çekeyim. Ha, orada kalsın. Kadınlar robot, bunlar da robot. Bunlar aslında robot da değil. Bunlar ne bunlar ya? Robota da benziyor, uzaylıya da benziyor. Ama var ya ben... Aha, şimdi hepsini yeneceğim. Siz kaşındınız. Bir dakika. Şu şey nerede?
Ayarlar. Müzik. Ha, tamam güzel. 30 FPS mi? 60 FPS o. Bir dakika. Ha, 30 FPS kalsın. Tamam ya. Önemli değil o. Zaten kaydedince mecbur. Ha, be. Yazık oldu. Arkadaşlar şu şeyi keskin nişancı beğenelim. Oy vuramadı. Reis gel buraya. Şunu kapadım bak. Hazır mısınız? Ha, Allah vuramadım. Ha. Tek attım. Ha, işte böyle kolay. Bir tanesini boşa harcadık da olsun. Tabancamızla gidelim. Allah'ım ya. Şunu bir kırayım. Al lan. Dur dur dur. Neredesin lan siz? Dur bakayım. Acaba nerede? Acaba. Neredesin lan? Orada sanki acaba deyince başka birinin sesini yankı yapıyor. Dur bakayım. Oha! Dur arkadan bir şeyler geliyor. Aha orada. Dur ben biliyorum ne yapacağımı. Ha, gel buraya al. Bak bak. Harekete bak. Ha. Bak. Kardeşim. Başlatma. Şimdi al lan. O boss var. Oy. Şerefsiz. Aa. Yazık. Şuraya pusalım abi. Aa şu roket ne işe yarıyor? Ben denemedim hiç. Hadi deneyelim. Mesela şuna isabet ettirebilirim. Oy. Bu ne roket? Oha. Bir şey yaptım. Kalkan mı? İşte bu be. O ne? Boss'un adı var. Dur. Boss'un adı neymiş? Bir öğrenelim. Kalpsiz Lujis. Kalpsiz Lugis'miş boss'un adı da. Lujis kim? Lucas gibi. <laughs> Aklıma Akıncı geldi. Kalpsiz Lujis. Allah. Aa ölüyorum. Aa ölüyorum. Allah. Kötü vuruyor. Kaç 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 kaç. Aha ölüyorum. Ay. Oha roket nereden gidiyor? Dur dur dur. Şu ben keskin nişancı tüfeğini bir alayım. Aha şimdi bitir. Bir dakika bu hangisi? Ha. Lan siz kaşındınız. Taktım lan sizi. Gel lan buraya. Al lan bunu. <laughs> Dur dur. Şu kalpsiz Lucas'ı vurmayı deneyelim. Al lan. Ah öldürdüm. Tamam. Görevleri de tamamladım. Al tamamlandı. Arkadaşlar şimdi ben ne yapayım biliyor musun? Tam burada İsmail'e gel. Lan onu niye alamıyorum ki ben? Bunun üzerine nasıl? Ha rampa var. Ha. Şuraya gideyim tabii ki de orası neredeyse dur. Al bakayım.
Tamam. Güzel bir yer bulayım. Orada fotoğraf çekeceğim. Kapak fotoğrafı yapıyorum ya. Nereye yapayım? Burası tam merkez ya. Lobby ha. Lobby orası işte. Storage. Tamam. Tam şöyle bir şey yapalım. Bir fotoğraf çekelim. Bir dakika. Tamam. Güzel olmuştur herhalde. Kahve için basayım şunu. Şu uzay gemisini çağır. Tamam, ızdırap. Arkadaşlar bunlar ızdırap verenler diye geçiyor şu yaratıklar. Izdırap diye geçiyor direkt. Dur bakayım. Hiçbir uyarı olmaksızın federasyon uzayının sınırlarına bitiverdiler. Izdırap gittikleri gezegenleri soyarak yollarına çıkan herkesi katlederek yeni yerleşilen bölgelere hızla yayıldı. 10 sene süren savaştan sonra federasyon artık zorlamaya başladı. İnsanlığın bir kahramana ihtiyacı var. İşte o kahraman da biziz. Arkadaşlar ızdırap yani bu yaratıkların adıymış. Yani bunu da öğrenmiş olduk ve bu arada 5 levelim bu arada. Neden lan? XP kastım. 450 XP ve 90 F. 90 F ne acaba? Ha ilerleme. Ha tamam. Güzel. Kumarhane açıldı. Yaşasın, benim yaşım tutuyor. Arkadaşlar bu oyunda bir de kumarhane diye bir şey var ama yaşınız tutarsa girebiliyorsunuz. Yani oyunun öyle bir şeyi bile var. Hadi kumarhaneye gidelim. Şu Pedro'dan görev alayım da ben. Sonra unutuyoruz. Bir deşifre edeyim şunu. Deşifre et. Abi direkt açılır zaten. Güzel bir... Aa, oy, otomatik tüfek. Tamam. Güzel. Kullanalım şunu. 0,7. Ne kadar arttı ya? Sadece 0,1 bile değil. Arkadaşlar kumarhaneye gidiyor mu? Neresi? Hakım. Hakım neresi? Aa, gazino. Ha, kumarhane şurası. Barda burası. Bara girebiliyor muyum? Aa, bara girebiliyorum. Tamam. Arkadaşlar bir bara gidelim, bir içki falan içelim. İçeriz sonra. Aa, ne oldu lan? Ha, neyi soruyoruz? Zindan. Zindanınız hazır değil mi? Ha. Neredeyim ben? Bir dakika, normalde ha. Buradan mı gidiyoruz? İnşallah çıkmıyoruzdur buradan. E? Girmiyor da. Beni niye içeri almıyorsun ya? Ben şu bara niye giremedim?
Ha girdim. Şimdi girdim. Adam önünden çekilmiyor ki. Adam beni baka sokuyor. Abi bilerek orada dur. Çekil lan. Kilitli mi? Bir bira ile zaferini kullandığı seviyeler. Ha, ve sarayıyla tanış. Tamam, gereksinimler. Tamam. TP'ye ihtiyaç varmış. Yani daha o TP'miz yetmiyormuş. Onu anladım. Neyse bara girmeyelim, gazinoya girelim. Bu arada benim şu an bulunduğum yerde şurası var ya. Orası da gazino aslında. Benim şu an bulunduğum yerde gazino ve burası da gazino. Hadi gazinoya girelim. Gazino eğlence yeri demek. Böyle içki falan içilen yer. Şimdi içki içeceğiz. Kapı açıl. Aa niye açılmıyor? Dur bakayım. Normalde açılması gerekiyor. Ha. Şu kapı. Aa bir dakika. Tabana kısıldım. Ana bilgisayarına. Ne oluyor? Bir şey oldu. Bir şey oldu. Gördünüz mü? Aniden bir şeyler oldu. Ne oldu acaba? Aa, bağlanma hatası mı geçirdim? Of, ben bunu hiç sevmiyorum ya. Bekletiyor ya bir de. Kaç dakika olmuş? 10 dakika. Savaş daha yapayım, bitireceğim hadi ya. Hadi çabuk. Başla artık. Heh. Şimdi çık çık. Neyse ben gazinoya girmeyeceğim şimdi. Sonra gireceğim ama. Size sonra göstereceğim onu. Şunu başlatayım. Enerji hissetin yan göre. Tamam. Enerji hissetin ikinci bölümündeyiz. Ne kadar neymiş? Kısa bir stopaj işine ne dersin Shadowgun? İlk başlarda Zırab'ın tek davasının yollarına çıkan bütün türleri yok etmek olduğunu düşünüyorduk. Artık alışkanlıklarını izlediğimizde aslında yaptıklarını kurbanların teknolojisini alıp tekrar kullanmak olduğunu gördük. Çekirdeği patlatalım da bir daha kullanmasınlar. Tamam, kullanmasınlar bence de.
Let's kick some space
İşte o ne demekse artık arkadaşlar. Şuradan atlıyoruz. Muharebat yok, çekirdeği kapatırsan yakındaki ızdırap ışınlanma. Aa, okuyamadım. Bu adam da söylüyor ama yazıyı okuyamıyoruz. Hemen geçiyor anında, tıp diye geçiyor hemen. Şu kalkan basma, diğeri de roket galiba. Ama roketi nasıl kullanıyoruz acaba? Dur bakayım. Dur, bir şey oluyor. Arkadaşlar şuraya bakın. Oha. Bu tünel şaka mı? Şu arkadaki denize bakar mısınız? Şaka gibi ya. Şu denizin yanına bir fotoğraf mı çekiyorsun? Aha dur. Aklıma bir şey geldi. Bir dakika. Füzeyi atsam. Nasıl oluyor acaba? Buna bas. Niye işe yaramadı?
Bir şey diyeceğim. Niye işe yaramamış oluyor? Ben bu arada Hercules'u buradan aldım. Aşağıya atlamam gerekiyor sanırım. Dur şunu alayım. Tabanca değil. Yeni silahımız hayırlı olsun. Aa, ne oldu? Baraja sız. Baraja nasıl sızdı? Baraja sızma görevi var. Bir tane para var. Şunu kullan. Bu hızlandırıyor mu ya? Ha, aldım. Kafadan vursam. Şu çok sinir. Ama halledeceğim. Oy, bak bak. Vurdum 76 cana düşürdüm. Ha, easy player. Aynen. O ne demekse. Arkadaşlar bu arada ne dediğini ben anlamıyorum. Söyleyebiliyorum aslında ama anlayamıyorum. Easy kolay demek. Player mi acaba? Neyse onu siz bakarsınız artık. Ben uğraştırmam. Ben bakmayacağım. Doğru söylediğimden bile emin değilim ki ben. Neyimiz varmış? Bir kapımız var. Hadi kapıya koşalım. Şunu sökelim abi. Aa dur dur dur. Gel buraya. Aa bak bak. Vay vay. Easy easy. Of kaptan. Ne oldu? Aa adam orada. Dur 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 ben onu halledeceğim kesin. Adamlar kesin nişancı şey var. Ha arkama geçtim. Neredesin? Tamam. Şimdi şunu Aa, vuramadım. Kaçırdım. Dur kafadan. Allah. Olmuyor mu? Aldım. Allah onu. Tamam öldü. Boss'u da hallettim. Bu ne? Böyle bir şey mi var? Bir fotoğraf çekelim hemen. Bir dakika işim var benim. Tam şu güç jeneratörünün olduğu yerde gidiyoruz. Ha tam burada. Burası değil. Şurada. Tam şöyle. Tamam. Şöyle bir çekeyim. Bir daha çekeceğim.
Tamam oldu. Arkadaşlar şimdi bunu beğenmezsem diğerini koyarım. Şimdi şunu da sökelim. Sök lan şunu. Aldım. Ha, aldım. Şimdi ben neyi aldığımı bilmiyorum. Şuraya bir yere takacağız herhalde. Aa, jeneratör açıldı üstüne. Aa, patlayacak. Kaç. Allah. Kahretmesin. Ölüyordum az daha. Herhalde. Oha, o ne oluyor lan? İşler hareketli olacak demiştim. Tarzını beğendim. Yedek jeneratörü ve daha fazla zap vericiyi yok et falan bir şeyler diyor. Abi patladı burası. Kaçmamız lazım. Kaç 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 kaç. Yok olur, yok olur. Dur bakayım. Şimdi bu videoyu arkadaşlar bir 200 like atarsanız. Şey yaktım arkadaşlar, bakın böyle açılıyormuş kapı. Şimdi buradan ha anladım ben. Bir dakika bekle. Ha. Şunu nasıl bak durduramıyorum bile. Bak nasıl saklanıyorlar. Bak bak şimdi bak iyi izle, ne yapıyorum. Arkadan vuracağım. Arkadan. <laughs> Dur dur. Bak bana bir de isabet ettiremiyor ya. Bak şimdi. Kumpas kuracağım ona bak. Buraya gelecek illa bak. Şu an beni göremiyor ya bak. İlla gelecek. Ha geldi. Allah'ım. Tamam ben şu sonsuz mermili silah alayım. Merminin sonsuz mermisi var bu arada. Çok güzel. Tabancanı pardon. Mermi ne ya? Ha. Bir sandık bulalım. Şurada bir yerde sandık olabilir belki. Aa, kesin vardır orada. Dur bakayım. Bir girsem. Girilmiyor ki. Burayı ben açacağım ya. Speed'le bak, hadi girelim. Hadi titanlar. Abi giremiyorum ya. Şuna bir takım atayım ha. Adam oluyor. Şimdi şöyle. Şöyle güzel. Aa merhaba. Tabancayla öldüreceğim. Aa bak bak bak. Polisim ben. Ben Akıncı. Gel lan buraya. Hey, ne oldu? Oha. Çok kötü orada. Füze. Oy oy. Headshot. Tamam gelen ölüyor. Ama bir dakika. Aa geliyorlar bak. İki tane şey geliyor. Mahluk. Şu mahluk yaratık demek bu arada. Bir de şu şey var ya. Aklıma şey geldi. Hani Baykuş Evi diye bir çizgi film vardı. Müdür Mahluk vardı. O tipi neydi öyle ya? <laughs> Bu arada ben onu çok seviyordum. Resmi çizmek o kadar kolay ki bize. Kafadan bile çiziyorum ben hatta resmini. Oh! Tabancayla öldürebilir miyim dostum? O bak bak. Oy ışınlanıyor bak bak. Bak, bak, gel lan buraya. Oy bak bak bak. Kafadan vuruyorum. Ah şimdi bitirdim seni. Gel gel. Oy. Oy. Oy.
Tabancayla öldürdüm boss'u. Boss'u normalde tabancayla öldürmek imkansız gibi bir şey yani. O kadar vurmanız gerekiyor ki. Zaten anlamışsınızdır. Tabanca bu arada en kötü silah olabilir bu oyundaki ama sonsuz. Abi bir dakika. Aslında havalı bir silah. Ama şu döndürmeli tabancalar var ya, onlar daha havalı. Hani böyle döndürerek takıyor ya. Çok güzel hissettiriyor insana. Rahatlatıyor böyle. Dur bakayım. Şey nerede? Ha şurada. Arkada kesin sandık vardı. Hadi sandığı bulun. Bulamadım. Yani sandığı bulamadım. Beyaz çanta değil. Ha şurada şuna basıyorsunuz arkadaşlar. Devreye sokuyorsunuz, kapı açılıyor. Şimdi buradan ben şu silahı bir alayım. Yok bu değil. Şunu alayım ben. 6 mermimiz var. Ha. Taktık. Tamam. Altı mermi. Şuradan böyle gideceğiz abi. Kafasına sıkacağız. Burada ha gördüm. Kafadan vursam tamam. Al bak şimdi. Güzel. Şimdi ben bunu vurdum. Aa, hemen de gelin ya. Gel gel. Elimde pompalı var. Al taktım. Abi ne kadar çok varlar ya. Dur lan dur. Hadi yapacağım. Al lan. Ah. Al. Oo zıplıyor bize ha. Dur dur bakayım. Gel lan. Ah. Oo. Lan oğlum siz hayatını bilmiyorsunuz. Ha şaka gibi. Adama ya. Oh, oha. Geliyorlar lan. Ölme lan. Dur dur indireceğim. Al. İndirdim. Ben sizden daha hızlı dururum burada. Al lan. Oy. Harikasın. Koldan vurdum. Şimdi ben bunu ne yapayım, ben burayı ne yapayım şimdi? Bir o aldığım parça var, kesin buraya bir yere takacağız. Hemen anladım, çözdüm işi. Kesin şuraya takacağız ha. Zaten Allah yanımızda patlatınca biz ölüyoruz. Ha bunu patlatacağız. Lan ben rokete ateşim o zaman ha. Aha. Oha silahımı güçlendiriyormuş. O kadar güçlü. Oy ne oluyor lan? Allah. Patlıyor burası, yok olacağız şimdi. Abi inanamıyorum gerçekten yok olacak sanki. Vallahi var ya. Şimdi şuradan geçelim. Uzaylılar herhalde öteki tarafa gitti. Herhalde oraya spamlandılar. Hani Minecraft'ta spamlanıyorlar ya böyle. Oha orası niye patladı? Yıldız Şahin'e kaç. Yıldız Şahin neresi? Ha, 50 saniye içinde kaçamazsa biliyoruz. Tamam. Abi tamam kaçtım. Gelme. Bir dakika. Şunu ben bir alabilir miyim? Tamam. 41 saniye. 39, 38. Abi öleceğiz. Hayır. 36, 35. Aa, ölüyorum bak. Ha Yıldız Şahin şurası. Kesin burasıdır. Ha işte bu. Yaptım.
Uzay gemimiz geldi. Ama biz çağırmadık. Ama o bizim değil mi yoksa? Bizim mi değil mi? Ben anlamadım. Hadi. Hayır. 15 saniye, 14 saniye. Çabuk. Ha. Girdim. Girdim hadi. Lan, ha çalıştır. Ha, abi bir de çalıştırmıyor ya. 5 saniye ya. Oh. Aa. 5 saniye kala var ya, az daha ölecektik. Patlayacaktı buralar. Acaba ne olacak şimdi? Patlıyor mu? Bölümü tamamladım da abi, oha, böyle bir şey yok ya. İnanmıyorum. Neyse, umarım videomu severek izlemişsinizdir. Video 25 dakika oldu. Bir sonraki videoda görüşürüz. Diğer kanalıma da abone olabilirsiniz. Utku Korkmaz yazarsanız YouTube'a direkt çıkıyor arkadaşlar. Direkt Utku Korkmaz yazıyorsunuz, çıkıyor diğer kanalım çıkıyor. Bu benim şey kanalım. Oyun kanalım yani, bu diğer kanalımdan farklı bir kanal. Ama siz öteki kanalıma da abone olun, zaten o ana kanalım benim. Bu yani öyle oyun videoları için oluşturduğum bir kanal. Diğer hesabımda daha böyle şey manyak videolar var işte, böyle çok güzel videolar var. Harika videolar var gerçekten. Siz şey yapın yani. Gidin abone olun. Yani YouTube'a şöyle yazıyorsunuz. Utku Korkmaz arama yerine yazıyorsunuz. İlk çıkan zaten benim hesabım oluyor. Direkt abone olduğunuz zaman zaten videolardan haberdar olabilirsiniz. Bu arada çok değişik videolar çekmeyi hedefliyorum. Şeyde, bu sahilde bir şey görmüştüm ben, onu garip bulmuştum, onun bir videosunu çekeceğim yani. Siz düşünün. Bu arada videoyu kapatıyorum ben artık. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Bay bay. Sizleri seviyorum. Sizler çok iyi yolda ilerliyorsunuz arkadaşlar. Mükemmel. Hadi görüşürüz. Kendinize bu arada şöyle gidelim ya. Dur bakayım. Şuraya alayım. Şöyle bak, havalı. Kendimi de şuraya alıp öyle bitireyim. Şunu da hatta şuraya alayım. Ne oluyor lan? Bir dakika, bir dakika. Şöyle. Ha, tamam hadi. Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Dedim zaten. 26 dakika video olmuş. İyi. Güzel. Tamam. Hoşça kalın. Can dostlarım benim.